Hepinize tekrardan merhabalar. Ben Arda arkadaşlar. Bugün sizlerle şu arabanın yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ama değişik bloklarla tabi aynı bloklardan göstereceğim arkadaşlar. Ama inşallah güzel olur arkadaşlar. Şu arabanın arkadaşlar, tam bu arabanın bloklarını nasıl yaptığımı. Lan dur, ne yaptın lan? Hay ağzıma. Hay ağzıma köşesün var ya. Hayır, böyle bir şey yaptım ben. İnşallah siz de beğenirsiniz. Dur dur dur, biz bir şey unutmuşuz. Ama arkadaşlar şuralar arabada normalde olmaz. Ama biz bu oyun değil mi? Oyun yerine ve demir de koyabilirsiniz yani. Ama araba olduğu anlaşılmaz. O yüzden ben cam tercih ederim. Çünkü araba olduğu anlaşılmıyor. Siz şunlardan koysanız daha mantıklı. Çünkü araba olduğunu bunlar belirtiyor. Bu sefer arkadaşlar bu arabada bu sefer daha değişik blokları var. Bir önemli olan bir tane cam bloğu, bir tane ışıldak blok, bir tane elmas bloğu, bir tane demir bloğu, bir tane mavi blok. Önemli olan 1, 2, 3, 4, 5, 5 tane şeyimiz var. Camdan başlıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Şöyle yapsanız tam iyi olur. Ayarlamanız lazım şöyle tam yerlerine. Şöyle arkadaşlar bakın, şuradan başlasak şöyle 1, 2, 3, 4. Buraları şöyle bir kaplayalım. Sonra 1, 2, 3, 4. Bura 4. Burayı şöyle yapalım. Sonra burayı şöyle yapalım. Böyle yaptık mı arkadaşlar? Herhangi bir sınırlamamız yok. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar elinize ışıldak bloğu alıp, ben bunu ne yaptım ben? Işıldak bloğu alıp arkadaşlar arkasını, bu tarafını saymadan arkasını şöyle yapıyorsunuz. Fazladan koydum sanırım arkadaşlar. Öyle koyuyorsunuz. Sonra bir de tabii şuraya bir tane koymazsınız. Sonra bir de buradan koyuyorsunuz. Bir de buradan koyuyorsunuz. Zaten bunun etrafını direkt bundan kaplıyorsunuz. Yani demek istediğim şey bu. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar arabanıza herhangi bir meşale koymanıza gerek yok. Altın gold alıyorsunuz. Bir. Tabii üstüne bir kat çıkıyorsunuz. Bunun da üstüne bir kat çıkıyorsunuz.
Bunun üstüne bir kat çıkıyorsunuz. Bu araba iş olacak tabii. Şimdi iş olmayacak. Buna ben dış görünüşüne özen verdim. Buna da bir şeyler yapacağız. Sonra demir gold alıyorsunuz. İyon alıyorsunuz yani. Bundan da böyle bir üstüne bir kat çıkıyorsunuz. Bundan da şekilde olsun. Üstüne bir kat daha çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz şu şekilde. Sonra en son bloğumuz altın blok. Bununla da bir kat çıkıyorsunuz. Bununla da bir kat çıkıyorsunuz. Bununla da bir kat çıkıyorsunuz. Onu da böyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Bu arada yağmur yağmaya başladı. Yağmur başladı. Ben de yağmur kapatmayacağım. Ama sessiz olun, sessiz olun, sessiz olun. Sonra bu önünü şeyle kapladım bunu. Ben camla kapladım ama siz de herhangi istediğiniz üstünde istediğiniz şeyden kaplayabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sınırlama sayısı yok yani onun için. Biliyorsunuz böyle bir iyi. Şu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar alıyorsunuz. Şu bloklara gelip nerede? Bloklardan şunlardan herhangi bir sanırım ben şekilli falan filan yaptığım için ben bunu alacağım. Çünkü bu hepsini birbirine daha kaplıyor. Bunu üstten bu anten gibi şöyle sarkıtıyorsunuz. Şöyle şöyle. Kır. Bu şekilde sarkıtıyorsunuz arkadaşlar. Sarkıttıktan sonra şu ön tarafına bak burada kaç blok? 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok da ön tarafı. Ne? Bu ön tarafı. Ne şuraya 6 blok yaptık. Lan dur ya, ne yapıyorum ben ya? 6 blok ya arkadaşlar. 6 bloğun, şu 6 bloğun şu ortada ikisini şunu şunu şöyle kırıyorsunuz. Alt tarafta bir blok kalıyor ve bunları camdan dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra tabelayı alıyorsunuz arkadaşlar. Tabelayı alıyorsunuz. Tabela nerede? Tabela.
Buraya şuraya bir yere ben şey yazacağım. 06 0 4 4 muz yazacağım ben. Vererek yapıyoruz. Bu bizim şu an plakamız arkadaşlar. Arka kısma geçiyoruz. Arka kısma stand kısmı aldıktan sonra motor şeklinde bir şöyle bir şey yapıyorsunuz. Motor şeklinde böyle bir şey yapıyorsunuz. Şöyle iki kat çıksanız daha iyi olur. Bu şeklinde çıkıyorsunuz. Şu en son katı çıkmanız gerekiyor. Motor şeklinde çıkıyorsunuz. Zaten şöyle yapıyorsunuz. Bu tam tamına bir araba oldu arkadaşlar. Arabaya benzemeden olsun. Bizim arabamızdır yani. Ama tabii daha şimdi gitmiyor. Böyle bir araba olur mu? Şunları alıyorsunuz arkadaşlar. Siyah blok alıyorsunuz. Şu Clash of Clans'ı alıyorsunuz. Her blok başına siyah şeyler koyuyorsunuz. Her blok başına siyah şeylerden koyuyorsunuz. Koyduktan sonra şu iki blok kalıyor ya, onun üstündekilerin ikisini kırıp buraya mavi renk koyuyorsunuz yani arabalar. Hatta yok, oraları kırıp oraya şey koyuyorsunuz. Cam koyuyorsunuz. Sonra bunları da kırıp şöyle koyayım. En son yerleri sıkıntı olmaz da. Yapıp arkadaşlar buraya da iki tane cam bloğumuzu koyuyoruz. Ve arabamız şu an bize hazır bir şey yapmakta. En son yere geldik. Zaten kapı yok. Kapı yeri çok önemli. Ben arkalarda şöyle kapı yaparım. Ben yaparım. Şöyle. Şöyle şöyle yapalım mı? Böyle koyup buraya şöyle. Bunun içine bineriz. Dışarı buralarda alayım. Şöyle içine de bir koyalım.
Ya da insanların girememesi için bu blok kırabilirsiniz arkadaşlar. Son olarak bir şey yapalım. Çok az bir şeylerimiz kaldı arkadaşlar. Nerede? Şu an şu arabanın öbür tarafı ya. Şöyle yaparsınız. Şöyle yaparsınız. Sonra al şunu hazır. Şöyle iki kişi şöyle oturur. Şöyle zaten benim şöyle yapayım. Buraya ben yerim. Şöyle. Arkaya da şöyle kapı kenarı. Hoppa. Şu an bizim arabamız oldu arkadaşlar. Görüyorsunuz güzel bir arabamız oldu. Dış görünüşü de güzel zaten. Şöyle. Evet. Dış görünüşünde böyle oluyor arkadaşlar. Akşamleyin fena güzel oluyor arkadaşlar. Böyle oluyor tam buraya girerken. Hatta dur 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 dur. İyi keşke insan koyalım. Değil mi? Yani. Keşke koyalım. Şöyle. Tamam, bu bizim şoförümüz olsun. Bunları da buraya otursun. Tamam. Şimdi böyle. Ben sana bırakmam bakalım. Sonra pek güzel olmayabilir. Aslında oluyor hatta. Oraya. Git oraya. Git. Lan gerizekalı niye çıkıyorsun oradan, mal mısın sen? Neyse bu arabanın içinde tek kalsın. Boş ver siz. Güzel. Bir de ay şey işaretleri desem. Güzel. Bu videomuz da buraya kadar arkadaşlar. Beğenin, abone olmayı unutmayın. Bay bay.